Ekip bir köyde yaşanan cinayetleri araştırmaya başlar. Genelde yaşlıların öldürüldüğünü gören ekibimiz delilleri değerlendirmeye başlıyor. Yapılan araştırmalarda bir jandarmanın sürekli olarak köyde dolaştığı ortaya çıkar. İlginç bir diğer delil bulurlar. Ölen köylülerin hayvanlarının ortalıkta olmadığıdır. Jandarmayı tarif edenlerden elde edilen robot resim ile zanlının kimliği ortaya çıkartılır. Adam aslında jandarma değildir ve cinayetleri kolay işleyebilmek için kılık değiştirmiştir. Adamın yaşadığı köy ve ev bulunur fakat adam ortalıkta yoktur. Ekip Bahar dışında İstanbul'a doğru harekete geçer. Bahar ise evden ayrılacağı sırada ahırın kapısında oynadığını görür. Hemen ahıra gider ve ekibe haber verdiği sırada adam tarafından sopayla bayıltılır. Adam Bahar ile birlikte ahırı yakmayı planlamaktadır. Hakan'ın yakınlarda olması Bahar'ı ölümden kurtarır. Seri katili yakalamak için Rıza Baba'nın yaptığı plan uygulanır. Kurye Zeliş'i kullanarak belirlediği hedefi yakalamanın peşindedir. Hedefteki kişi ise terör örgütü liderinin kızıdır. Kız hastanede tedavi altındadır. Adam terör ile bağlantısından dolayı ekip tarafından yakalanmıştır ve bu yüzden kızı da koruma altındadır. Kurye Zeliş'ten kızın hastanedeki odasının numarasını bulmasını ister. Zeliş cesaret gösterir ve kuryenin bu isteğini Selin'e anlatır. Ekip Hüsnü haricinde kuryeyi yakalamak için bir plan yapar. Hüsnü plana daha sonra dahil olur fakat operasyon yerine geç kalır. Kurye Zeliş'in söylediği hastane odasına gider fakat kız yerine ekibimizle karşı karşıya kalır. Kurye camdan atlayarak kaçtığı sırada Hüsnü ile karşılaşır ve onu vurur. Yaralı olan Hüsnü'yü rehin alır. Kuryenin Hüsnü'yü yaralayıp rehin alması ekip arasında panik etkisi yaratır. Özellikle Mesut o kadar polisin arasından Hüsnü'nün rehin alınmasını kabullenemez. Engin müdür ile bu yüzden araları bozulur. Herkes işini gücünü bırakıp Hüsnü'yü kurtarmak için seferber olur. Zeliş de ekipten alamadığı cevapları kendisi bulmaya çalışır. Yanına gazetecisiyle yaklaşan kuryenin adamına güvenerek hatalarına bir yenisini daha ekliyor. Kurye Hüsnü'yü bırakmak için on milyon lira fidye istemektedir. Rıza Baba bu parayı bulabilmek için savcılık makamına gider. Fakat eli boş dönüyor. Aklında kuryenin söylediği bir cümle takılıyor. Ekibin elindeki Nevres isimli teröriste bu paranın olduğunu hatırlıyor. İllegal yollara başvurmak zorunda kalan ekibimiz Mesut yoluyla Nevres ile anlaşma yapıyor. Anlaşma sonrasında parayı ayarlayan ekibimiz Zeliş'i de için, işin içine katarak bir plan yapar. Zeliş para dolu çanta ile kuryenin söylediği mekana gelir. Ekibimiz de eve yakın yerde mevzilenerek kuryeyi beklemeye başlarlar. Kurye ekibin tuzağını fark eder ve keskin nişancı tüfeğiyle ateş eder. Zeliş Hüsnü'nün üzerinde kırmızı noktayı fark etmesi ile hemen önüne geçer. Zeliş babasını ölümden kurtarırken kendisi vurulur.